Efendim Saadet Gelecek ortak e, grupları var ya, ayrı partiler ama grup olsun diye tek çatı altında. Her iki genel başkan da Karamollaoğlu ve Davutoğlu grup toplantısında konuştu. E, Gazze'ydi konu, izleyelim.
İsrail zulmü karşısında suspus oturanlar, İran meşru müdafaa hakkını ve oldukça da makul bir şekilde kullanınca telaşla yerlerinden zıplayıp İsrail'in arkasında hizaya dizildiler, saf tuttular. Hani özgürlük? Hani eşitlik? Hani adalet? Hani barış? Hani demokrasi? Bir kez daha açıkça görülmüştür ki Batı medeniyeti her şeyiyle iflas etmiştir.
Hiçbir topluluk bu derece zillet altında bir Ramazan geçirmemiştir. Ve hiçbir tarihte böylesi bir Ramazan bayramı hüznü yaşamadık. Gerçekten kutlayabilir miyiz bayramımızı? Gazze'de yıkılan, Batı Şeria'daki yerleşim, yıkılan Filistinli evlerin yerine yapılan yerleşimcilerin demiri çimentosu Türkiye'den gitmişse arkadaşlar, bizim tuttuğumuz şey oruç denir mi? Buna Ramazan denir mi? Yüreğim kan ağlıyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun bize ki feryadımızı duyuramadık. Mühürlü kalpleri açtıramadık. Yazıklar olsun bize ki o çocukların, vefat eden her çocuğun açlığından sorumluyuz.
Evet. Hani bunu şey yapınca ha şunu bileydiniz diyorum. Hani İslam ülkelerinin ne kadar suskun kaldığını gördük işte bu şeyler filan. Tamam da mesela hani Karamollaoğlu devlette görev almadı yani. Hükümetlerde görev almadı hiç ama e, Davutoğlu hem Dışişleri Bakanlığı hem Başbakanlık yaptı. Erdoğan Başbakanken Davutoğlu Dışişleri Bakanı'ydı ve sıfır sorun diyerek aslında hepimizi de bir şekilde umutlandırarak yani bütün çevremizdeki ülkelerle sorunsuz bir o, komşuluk yapacağız derken Davutoğlu'nun şaşkın politikası yüzünden o yeni Osmanlıcılık gibi akıl almaz politikası yüzünden bir anda o sıfır sorun safi soruna dönüştü. İslam ülkeleri eğer bugün <clears throat> Filistin konusunda atak yapamıyorlarsa, hepsi Amerika'nın arkasında ve İsrail'in yanında hizalanıyorsa, e suçu biraz da kendinizde arayın. Büyük Orta Doğu Projesi Türkiye rol model ülke olacak filan. Ama hani iyi tarafından bakmaya çalışıyorum Büyük Orta Doğu Projesi'ne. Ee, krallıklarla, şeyhliklerle, diktatörlüklerle idare edilen Arap dünyasına gerçek anlamda demokrasiyi ve laikliği götürme şansımız vardı. Ama bu iktidar onu dini açıdan, üstelik de mezhepçi açıdan kullanmaya kalktı. Böylelikle herkes de birden sorun yaşamaya başladı. Hiçbir ciddiyeti kalmadı, ağırlığı kalmadı. Ancak Türkiye'nin de üzerinden yapılması gereken bir takım operasyonlarda lafı dinlendi. İşte son şeyde anlatıyorlar ya, efendim işte Amerika aradı, İran, Türkiye arabuluculuk, işte mesajlar gitti geldi filan. Ya abartmayın diyorum. Yani Umman da arabulucuydu. Yemen de arabulucuydu. Onu söyleyeyim. Yani uluslararası diplomaside bunların hepsi kullanıldı. E, Türkiye burnunun dibinde kürecik var. Yani ona da bir şey olmaması lazım. Türkiye'nin ağzına bir parmak bal. Onlar da işte hemen bunu halka görüyorsunuz değil mi? Bak Amerika filan hepsi bizden arabuluculuk istiyor. Güçlü değilsin. <clears throat> Özellikle İslam dünyasında artık senin adın sanın yok kardeşim. Bu hale getirdin. İşte bir müsebbiplerden biri Ahmet Davutoğlu. Osmanlıcı. Lan Osmanlı dediğin an zaten o Arap ülkeleri deliye dönüyor. Hani bizim ihanet dediğimiz, onların da Kurtuluş Savaşı dediği bir anlamda olaylar yaşandı Birinci Dünya Savaşı ve biraz öncesinde. Ve biz Kurtuluş Savaşı verirken de hiçbir Arap ülkesinden destek falan da gelmedi. Hatta böyle ellerini ovuşturuyorlardı. Oh oh İngilizler, Batı bize yaklaşıyor. Biz daha komşu olacağız diye bakıyorlar. Ama sen onlara Osmanlıcılık dedin. Hilafet getireceğiz dedin. Osmanlı'nın hilafetini kim tanıyordu ya dünyada? Bak bunu hiç konuşmuyorlar biliyor musunuz? <clears throat> Padişahların halife olduğu dönemde dünyada Osmanlı'nın dışında İslam ülkesi yok. Hepsi Osmanlı'nın hakimiyetinde ya da bağlantılı. Devlet değiller. Suudi Arabistan diye bir devlet mi var? Katar, Kuveyt, Bahreyn devlet mi var? Oralarda aşiretler var. Onların hepsi Osmanlı toprakları zaten sayılıyor. Mısır dahil, Kuzey Afrika dahil. Onun için hani halife dediğin zaman bütün İslam ümmetinin başı, ama devlet yok zaten. Bir tek Osmanlı var. Hadi kur o zaman. Hilafet mecliste. İlan et. Erdoğan'ın yetkisi var. Meclise bir şey verecek. Çünkü hilafet yok edilmedi. Meclisin uhdesine saklandı.
Odur. Bakın meclisin uhdesinde. Yani onun himayesinde, onun şeyi altında. Yani bu Türkiye Büyük Millet Meclisi istediği an hilafeti çıkarır. Bu bendeydi ve ilan eder. Hadi yapın o zaman. Erdoğan da halife ilan etsin kendini. Bakalım dünyada kaç Müslüman ülke evet halifemizdir diyecek. Hani hilafet isteriz falan diye bağırıyorlar ya cehaletten. Çıkar diyorum hadi. Ya da tartışmaya aç. Var ya televizyonlara çıkıyorlar ellerinde sopalar, haritalar falan filan. Böyle bir sürü abuk sabuk adam. Açın tartışmaya. Türkiye hilafeti getirebilir mi? Yani hep şey gibi sanki bir güç hayır diyor. Lan mecliste. Yani hilafeti getirmek çok zor değil ha Türkiye'de. Mecliste çünkü. Bir oylamaya bakar. Tartışın o zaman hadi. Erdoğan halife oldu. Kaç İslam ülkesi uyacak? Hadi. Halep orada, Arşın burada. Onun için cesaret bile edemezler. Ama zavallı insanları işte o hilal şey e, tevhid bayraklarını açtırıp mitinglerde böyle yürütürler. Şeriat isteriz, hilafet isteriz. Buyur de hadi. Anlatsın A K P'nin aklı evvelleri var ya ekranlarda. Desinler ki hilafet olursa çok güzel olur. Hadi. Allah.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.